Günümüz dünyasında mobil iletişim ağı ve kullanımı yaygınlaştıkça bu konudaki güvenlik ihtiyacı ve talepleri de artıyor. Gün geçtikçe özellikle kurum içi iletişimlerde değerli ve gizli kalması gereken bilgilerin depolanması ve güvenli şekilde paylaşılması daha büyük bir soruna dönüşüyor. Tüm dünyada kullanılan popüler uygulamalar günlük hayatta etkili olsa da kurum içi iletişim güvenliği konusunda yetersiz kalıyor. Bu uygulamalarla Türkiye'den gönderilen tüm veriler dünya üzerinde başka bir noktadan ulaşılabiliyor ve arşivlenebiliyor. Havelsan'ın geliştirdiği İLETİ, güncel uygulamaların sağladıklarına ek bir güvenlik katmanı ile kullanıcıların kişisel anahtarlarını koruyarak anahtarların ele geçirilmesini engelliyor. Böylelikle diğer uygulamalarda da olan görüntülü konuşma, grup mesajlaşma, fotoğraf ve video gönderme gibi tüm özellikler İLETİ uygulamasında güvenle kullanılabiliyor. İLETİ, kamu ve askeri kurumların iletişimlerini üst düzey güvenlikle gerçekleştirmeleri için Cumhurbaşkanlığı Bilgi ve İletişim Güvenliği Rehberine uygun olarak geliştirildi. İLETİ, HAVELSAN Üniversite İşbirliği ile geliştirilen İLETİ Güvenlik Katmanı teknolojisini anlık mesajlaşma uygulamalarında kullanan ilk üründür. Hem iOS hem de Android platformlarıyla uyumlu çalışabilen İLETİ uygulaması kamuya açık olmadığı için bu mağazalardan bağımsız, kuruma özel olarak üretilen bir link aracılığıyla yüklenip güncelleniyor. Kurulumun tamamı da HAVELSAN mühendisleri tarafından gerçekleştiriliyor. Sağlanan arayüzler kurum içinde farklılıklar gösterebileceği gibi diğer uygulamalarla karşılaştırıldığında da gelişmiş seviye yönetim konsolu aracılığıyla kullanıcı ve grup yönetimi yapılabiliyor. Tüm mobil iletişiminiz İLETİ ile güvendedir.